Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yabancı bir kanaldan çıkarmış olduğum Atina çantamın anlatımını yapacağım. Öncelikle size çanta ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapayım. Çanta oval taban üzerine yapılıyor. 21 zincir, 20 sık iğne üzerine 8 sıra sık iğne yaparak tabanı tamamlamış oluyoruz. Şimdi ben size hem tabanın hem çantanın ölçülerini de vereyim. Tabanın uzunluğu 25 santim. Genişliği de 11 santim. Çantanın genişliği 33 santim. Yüksekliği de 26 santim. Ben bu çantamda simli pamuk makrome ve %100 simli ribon ip kullandım. Her ipten birer tane kullandım. Sap olarak da akrilik sap tercih ettim. Siz istediğiniz sapı tercih edebilirsiniz. Şimdi çantanın yapılışına geçelim. Ben sizler için küçük bir tane oval taban yaptım, hazırladım bu şekilde. İlk önce taban sınırını belirlemek için arka kanatlarından alarak her bir sık iğnenin tepesine de arka kanadına da birer tane batıyoruz bu şekilde. Bakın bu şekilde arka kanadından alıp sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim ben arkadaşlar. Bakın tabanımız zaten bu şekilde yukarıya dönmeye başlıyor. Şimdi birleştirmeyi göstereyim. Hemen ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesinden bu ilmeğimizi arkaya alıyoruz. Ve tekrardan aynı ilmeğin içine sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu sırada da sık iğneler yapacağız ama sık iğnelerimizi başak modeli dediğimiz sık iğnelerin ortasına batarak yapıyoruz. Bakın bu şekilde ortasına batıyoruz. Bakın ortasından bu şekilde tepelerine değil ortalarına batıyoruz. Bakın. Bakın bu şekilde de sıra sonuna kadar yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. En sonuncu sık iğnemin ortasına da sık iğneyi yaptım. Şimdi birleştirme yaparken ilk sık iğnemizi, bu birleştirme yaptığımız sık iğnemizi atlayıp ikinci sık iğnenin tepesinden yine ilmeğimizi arkaya geçiriyoruz.
Buraya bu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi bu atladığımız sık iğne vardı ya, onun tepesinden ilmek çıkartıp ilmeği uzatıp ikisini bir çıkarıyoruz. Şimdi bir tane atlayıp ikincinin tepesine batıyoruz. Atladığımızın tepesinden ilmek çıkartıp ikisini bir çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkincinin tepesinden sık iğne yapıyoruz. Atladığımızın tepesinden ilmeği uzatıp bu şekilde çıkartıyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye sık iğne yapıyoruz. Atladığımızın içinden çıkarıp ilmeği bu şekilde uzatıyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinciye sık iğne. Atladığımızın içinden uzatıp bu şekilde çekiyoruz. Şimdi bu şekilde yapıp sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi bu uzatmış olduğumuz sık iğneye değil, onun yanındakine batıp bu ilmeği arkadan geçiriyoruz. Bu şekilde hemen aynı yere bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu uzatmış olduğumuz ilmekler vardı ya, bunun içinden tekrardan ilmeği uzatıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bu uzatmış olduğumuz ilmeği atlayıp bu aradaki sık iğne vardı ya, o sık iğneye bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu uzatmış olduğumuz ilmeğin içinden batıp ilmeği uzatıyoruz. Elinize de bu şekilde düzeltirseniz, uzatmış olduğumuz sık iğneyi atlayıp yanındaki sık iğneye batıyoruz. Uzatmış olduğumuz sık iğnenin içinden sık iğneyi çıkarıyoruz. Bakın. Bu uzatmış olduğumuz sık iğneyi atladık. Yanındaki sık iğneye battık. Tekrar uzatmış olduğumuz sık iğnenin içinden çıkarıyoruz. Bu uzatmış olduğumuz sık iğneyi atlıyoruz. Yanındakine bir sık iğne. Bu uzatmış olduğumuzun içinden tekrardan sık iğneyi yapıyoruz. Bunu atladık. Yanındaki sık iğnenin içine bir tane sık iğne yaptık. Bu uzatmış olduğumuz sık iğnenin içinden çıkardık. Bakın örneğimiz bu şekilde oluyor. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim tekrar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın şimdi burada bir tane uzatmış olduğum sık iğne var. Burada da birleştirme noktası var ya, buradakini atlıyorduk. Oranın Tepesinden sık iğnemizi yapıyoruz. Bunu mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Burada şaşırmayın. Evet, sık iğnemizi yaptık. Hatta durun bir saniye. Burada iki değil de bakın şurada bir, iki tane ilmek görünüyor. Bu iki arkadan da bir taneyi aldık mı 3 tane ilmeği alıp sık iğnemizi yapıyoruz. Bu sık iğnenin içinden tekrar uzatmamızı yapıyoruz. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. Diğer renge geçişi göstereyim size hemen. Bakın. Şimdi bu ilk yaptığımız sık iğne burada görünüyor. Bunu atlıyoruz. Pardon, şu uzatmış olduğumuz sık iğne vardı ya, bunu atlıyoruz. Buradaki aradaki sık iğnenin tepesinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Geçirdik. Bunu alıyoruz ve diğer rengimizi de içinden geçiriyoruz tekrardan. Bunu buradan çıkardık. Tek bir tane. Pardon. Şimdi buradan geçirdik. Bunu buradan çıkarıyoruz. Birleştirdik. Bunu buradan sıkıştırıyoruz. Buraya tek bir tane sık iğnemizi yapmış olduk. Şimdi bu uzatmış olduğumuz sık iğnenin içinden alıyoruz tekrardan. Tekrardan yanındaki sık iğneye batıyoruz. Tekrardan uzatmış olduğumuz sık iğnenin içinden alıyoruz. Bakın bu şekilde yapıp tekrardan sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Bakın şimdi burayı tekrar göstereyim. Burada ilmek yok gibi görünüyor size. Buradaki 3 tane, 2 tane, bak 2 tane burada var. Bir taneyi de arkadan alıp buraya bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Buradaki uzatmanın içinden tekrar çıkarıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Birleştirmemizi bu uzatmayı atlayıp yanındaki sık iğneye tepesinden geçiriyoruz. İlmeğimizi tekrardan tığımıza alıyoruz. Aynı şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrardan bu uzatmış olduğumuz ilmeğin içinden geçiriyoruz. Uzatıyoruz.
Uzatmış olduğumuz ilmeği atlıyoruz. Yanındakine bir sık iğne. Tekrardan bunun içinden geçiriyoruz. Bakın bu uzattığımızı atlıyoruz. Bunun yanındakine batıyoruz. Tekrardan içinden geçiriyoruz. Tekrardan bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu uzatmış olduğumuz sık iğnenin içinden geçirip birleştiriyoruz. Bakın örneğimiz bu şekilde oluşuyor. Çantayı yaptıktan sonra en son ben her bir renkten onar sıra yaptım. Çantayı bitirirken de iki sıra tekrardan başak modeli sık iğne yapıp kapatma yöntemi CC dediğimiz yöntemle de en son sırayı yapıp bitiriyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.